Herkese selam arkadaşlar. üç Ağustos iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Maalesef bir Ağustos'ta verdiğimiz kupon başarısız oldu. Sorumluluk benim. Bu sorumluluktan dolayı da artık ben e, bu yatan kuponun acısını çıkarmak için bu videoyu çekiyorum. Artık bombayı patlatıyoruz. Çok güzel bir video olacak. Birazcık uzun olabilir çünkü maçlarımız fazla, kombinlerimiz fazla. Toplamda altı maçı ele aldım. üç farklı kombin oluşturdum. Maçları almadan önce takımların son oynadıkları lig mücadelelerinin özetlerini izledim. Kadrolarına baktım. Oynadıkları son Şampiyonlar Ligi mücadelelerinin özetlerini izledim. Olabilecek bütün senaryoları kafamda canlandırmaya çalıştım. Kırmızı kart görebilme ihtimalleri, e, ne bileyim bir sürü olabilecek ihtimali kafamda canlandırmaya çalıştım. Şöyle notlarımı aldım. Şöyle göstereyim, notlarımı aldım. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar bu sefer sıkı çalıştım. Bu sefer hata yapma lüksü yok. Bu sefer hata yapmak istemiyorum. Beni tanıyan, beni yakından tanıyan arkadaşlarım bilir ki hani beni e, tatmin eden şey paradan ziyade başarıdır her zaman. Yani aşırı derecede kazanma hırsım var. Kaybetmeye kesinlikle tahammül edemiyorum. Hani en basitinden arkadaşlarımla bir okey oynarken, ne bileyim bir PlayStation oyunu oynarken, online oyun oynarken bile kaybetmeye inanın hiç tahammülüm yok. O yüzden burada da kaybetmeye tahammülüm yok. Bu sefer kazanmak için buradayım. Sizlere de kazanmak için buradayım. Bu sefer çok çalıştım. Notlarımı aldım. Bu sefer hani hataya yer yok gerçekten. Şimdi daha da fazla uzatmadan maçlara geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi altı tane maçımı seçtim. İlk olarak Malmö Rangers mücadelesinden başlayalım arkadaşlar. Şöyle iki takıma baktığımız zaman iki takım tarihlerinde ilk kez karşı karşıya gelmiş. Bunlar iki bin on birde. O yüzden bu maçları baz almaya gerek duymuyorum. Şöyle form durumlarına baktığımız zaman Malmö son mücadelesine Mjällby karşısında oynamış. Ayın yirmi dördünde o mücadeleden iki sıfır galip ayrılmış. Ondan önce ligde oynadığı mücadelede beş sıfır, ondan önce dört sıfır gibi bir galibiyetle sonuçlandı. Malmö'nün son oynadığı liginde oynadığı üç maçta attığı gol sayısı arkadaşlar on bir. Rangers'a baktığımız zaman Rangers'ı biliyorsunuz ki Steven Gerrard'la, efsanevi futbolcu Steven Gerrard'ın teknik direktörlüğünü yaptığı takım geçen sene muazzam işler yaptılar. Liginde, İskoçya Ligi'nde namağlup şekilde şampiyon oldular. Şimdi bu sene de ligin ilk açılış mücadelesi daha bir maç yaptılar. Oynadıkları mücadelede evinde üç sıfır galip geldiler. Bu oynadıkları mücadelede rakibine karşı çok üstün bir futbol oynadılar. Şöyle göstereyim onu da istatistik kısmından. O istatistik kısmını bulamadım burada. Gerçekten çok üstün oynadı arkadaşlar. Bu şekilde diyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman e, Malmö'ye. Malmö Şampiyonlar Ligi'nde Helsinki'yi eleyerek geldi. Şöyle notlarıma bakıyorum. Evinde önce iki bir yendi, deplasmanda iki iki kaldı ve turu geçti arkadaşlar. Rangers biliyorsunuz dediğim gibi ligin e, normal bir şekilde şampiyonu. İlk maçı da üç sıfır üstün şekilde oynadı. Malmö'ye baktığımız zaman muazzam işler yapıyor. Gerçekten çok güzel goller atıyor. Yani gol yollarında hiç sıkıntısı yok ve defansı da iyi. Rangers'a baktığımız zaman ligde oynadık. Hani Mayıs ayında oynadıkları maçlara baktığımız zaman son onlarda üç mücadelede attığı gol sayısı on bir arkadaşlar. Ve şöyle de bir şey var. Normalde böyle Küçük takım demeyeyim de hani Rangers'a baktığımız zaman bir Avrupa kulüpleri seviyesinin hani bir tık altında gözükebiliyor. Mesela şey gibi düşünün bunu, Bodo gibi düşünün. Bu tarz takımlar böyle güzel reaksiyonlar gösterdiği zaman, iyi işler yaptığı zaman genelde kadroları bozulur, oyuncular transfer olur. Ama Rangers kadrosunu korudu. Hatta üstüne ekstra ilaveler yaptı ve hani çok fazla böyle bir iyi oyuncu takımdan ayrılmadı. O yüzden Rangers hala aynı formda diyebiliriz. Şöyle oranlara baktığımız zaman iki seksen beş Malmö, iki doksan beş beraberlik, bir seksen beşte Rangers galibiyetine oran açılmış. Bu mücadelede arkadaşlar taraf bahsine gitmek istemiyorum. Ben riskli bir maç, iki takım da çok formda. O yüzden ben bu mücadelede iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir altmış iki orandan karşılıklı gol var seçeneğini değerlendirebiliriz. altı maçı yorumlayacağım. üç farklı kombin yapacağım. Şimdi sizlere kombin kombin gidiyorum. İlk kombinimizin ilk maçı Malmö Rangers mücadelesi karşılıklı gol var şeklinde. Bu kombinin ikinci maçına geçiyorum şimdi arkadaşlar. İkinci maçta Genk Shakhtar mücadelesi. Şöyle iki takıma baktığımız zaman arkadaşlar, iki takım son oynadıkları mücadelelerde Genk Ostende karşısında dört üç mağlup oldu. iki sıfır öne geçmişti. Daha sonra iki bir oldu. üç bir öne geçti. Daha sonra üç birden sonra arkadaşlar çok değişik bir şekilde rakibine mağlup oldu. üç üç ve dört üç olan golleri de hatta yan toptan yedi, kornerden yedi. Gerçekten Genk sürpriz bir mağlubiyete imza attı. Baktığımız zaman oynadığı mücadelelere üç iki Kulüp Brugge'e kaybetmişti kupa finalinde. Daha sonra evinde Standard Liège'le bir bir berabere kaldı ve Ostende ile dört üç mağlup oldu. Yani şu an son olarak formu iyi değil ama oyun olarak gerçekten etkili oynuyorlar arkadaşlar. Shakhtar'a baktığımız zaman zaten Shakhtar'ı anlatmaya gerek yok. Hani Ukrayna Ligi'nde neler yaptığını, Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptığını hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Şöyle Shakhtar'a baktığımız zaman da ayın otuzunda, daha doğrusu ilk Şampiyonlar Ligi eleme mücadelesi. İlk maçında evinde Inhulets'i iki bir yendi. Daha sonra Lviv'le oynadı. Lviv'de üç sıfır yendi. Oynadığı son iki mücadele attığı gol sayısı beş ve gerçekten güzel bir futbol oynuyorlar. Özellikle şöyle e, bakıyorum hemen. Shakhtar'da Traore'yi evet not almışım. Gerçekten çok böyle hani yırtıcı forvet olur ya böyle. Gerçekten çok tehlikeli, hızlı, fizik gücü yüksek, indirilmesi zor, durdurulması zor bir forvet. O yüzden ben arkadaşlar Traore'nin gol bulacağını düşünüyorum. Genk'in de artık bir galibiyet almak isteyecektir. Evinde Genk'in de gol bulacağını düşünüyorum. Bu maç için de arkadaşlar benim tahminim şöyle bir elli üç orandan karşılıklı gol var seçeneği. İlk olarak kombinimizin, yani maçlarımızın ilk kombini şu şekilde. Malmö Rangers karşılıklı gol var. Genk Shakhtar karşılıklı gol var. İlk kombinimiz bu şekilde. Şimdi geçelim ikinci kombine arkadaşlar. Cluj Young Boys mücadelesi.
İki takıma baktığımız zaman iki bin yirmi yılında iki kez karşı karşıya gelmişler. Bunlardan Cluj'un evinde oynanan mücadele bir bir, Young Boys'un evinde oynanan mücadele iki bir Young Boys üstünlüğüyle sonuçlanmış. Form durumlarına baktığımız zaman e, Cluj'un güzel bir formu var. Son üç maçını kazandı. Hatta son dört maçında mağlubiyeti yok. Bir beraberlik, üç galibiyet var. Son üç maçını kazandı. Young Boys'a baktığımız zaman da Young Boys da gerçekten bu sene güzel işler yaptı. İlk olarak evinde Luzern'i, deplasmanda Luzern'i dört üç yendi. Daha sonra evinde Grasshoppers'la berabere kaldı. Fakat Grasshoppers'la oynadığı bu mücadelede açıkçası e, hücum hattında önemli rotasyonları vardı. Yani kad özellikle Şampiyonlar Ligi maç, maçını baz alarak hücum hattındaki as oyuncularını oynatmadı. Yedek ağırlıklı bir kadroyla çıktı. Bu yüzden arkadaşlar gol yollarında sıkıntı yaşadı. Çünkü maçın arası kısaydı. Hani baktığımız zaman ayın otuz birinde oynamış. Ayın üçünde Cluj gibi zor bir takımla mücadelesi var ki Cluj da evinde sert futbol oynayan bir takım. O yüzden hücum oyuncularını dinlendirme kararı aldı. Çünkü üç gün dört gün arayla mücadele oynasa Cluj'un da sert defansı özellikle Young Boys forvetlerinin sakatlanmasına yol açabilir, oyundan düşürebilirdi. Cluj'a baktığımız zaman Cluj bizim kuponumuzda yer alıyordu bu mücadele. Maç sonucu bir dört buçuk altı değerlendirmiştik ve kazanmıştık. Bu mücadelede Cluj'da arkadaşlar şöyle notlarıma bakıyorum. Son maçta evet iki forvet, iki orta saha ve iki defans olmak üzere toplamda altı oyuncusunu rotasyona götürdü. Tamamen hatta on bir kişinin zaten birisi kaleci. Hani çok büyük o ağırlıkla yedek kadroyla çıkmıştı. Bu müca-, yedek kadroya rağmen yine de şöyle baktığımız zaman rakibine karşı üstün bir futbol oynayarak bir sıfırda olsa galip gelmeyi bilmişti. Ama özellikle ligimizden tanıdığımız Sumudica'nın arkadaşlar nasıl defansı nasıl oynattığını biliyorsunuz. Sert mücadeleci bir defans hattı oynatıyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde baz aldı. altı tane oyuncusunu dinlendirdi. Bu mücadelede mutlaka evinde Young Boys'a karşı galip gelmek isteyecektir. Young Boys'a baktığımız zaman Young Boys da kesinlikle çok iyi bir takım ve yoluna devam etmek isteyecektir. Oranlara baktığımız zaman maçın favorisi deplasman olmasına rağmen Young Boys iki on iki beraberlik, iki on iki Young Boys, iki yetmiş beş beraberlik, iki elli beşte Cluj galibiyetine oran açılmış. Bu maçta arkadaşlar ben gerek Cluj'un sert savunması, gerek iki takımın da bir üst tura çıkmak istemesi, kazanmak istemesinden dolayı temkinli bir maç olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk olarak ya böyle çok gollü olabilir diye düşündüm ama özellikle Cluj'un savunması ve Young Boys'un da e, çok fazla gol yemeyişi beni arkadaşlar bu mücadelede toplam iki üç gol seçeneğine yönlendirdi. bir bir, iki bir gibi bir skorla mücadele bitebilir arkadaşlar. O yüzden ikinci kombinimizin ilk maçı Cluj Young Boys iki üç gol şeklinde. İkinci kombinimizin diğer maçı arkadaşlar Olympiakos, şöyle göstereyim. A, pardon. Ee, evet yanlış mücadele şu. Kızıl Yıldız Şerif mücadelesi arkadaşlar.
Şöyle Kızıl Yıldız Şerif'e baktığımız zaman Kızıl Yıldız gerçekten formda, oynadığı son iki maçta evinde bir sıfır Lucani'yi yendi. Daha sonra deplasmanda Spartak Subo'yu üç bir yendi. Gerçekten güzel futbol oynuyorlar. Hücum hattını beğendiğim takımlardan birisi. Şerif'e baktığımız zaman Şerif e, liginde daha henüz maç oynamadı arkadaşlar. Şöyle girelim maçlarına. Şöyle Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde oynadı. En son arkadaşlar Alazkert'i yendi evinde üç bir. Fakat hani oynadığı takımların seviyesi çok alt seviye takımlar. Şerif'e de baktığımız zaman Moldova Ligi'nin takımı hani çok fazla böyle bir üst düzey bir takım değil. Oranlara baktığımız zaten maçın ağır favorisi Kızıl Yıldız ki Kızıl Yıldız Şampiyonlar Ligi'nde yer almayı da başarabilen bir takım. bir yirmi üç Kızıl Yıldız galibiyeti, üç doksan beraberlik ve altı yirmide Şerif galibiyetine oran açılmış arkadaşlar. Benim bu maç için tercihim Şerif'in kazanacağı yönde, fakat birazcık şöyle e, oranı arttırmak istiyorum. Şerif'i de çok fazla tanımıyorum arkadaşlar. Hani ne olur ne olmaz. Ama ben Şerif'in evinde şöyle hmm, kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst seçeneğini değerlendireceğim arkadaşlar. Şerif, e, Kızıl Yıldız'ın evindeyken en az iki gol atarak e, turu garanti almaya al, garanti altına almaya çalışacağını düşünüyorum. bir kırk üç orandan arkadaşlar maç sonucu bir ve bir buçuk üst seçeneğini değerlendirebilirsiniz. İkinci kombinimizin ikinci kombinimiz şu şekilde. Cluj Young Boys iki üç gol, Kızıl Yıldız maç sonucu bir ve bir buçuk üst şeklinde. Şimdi üçüncü ve son kombinimize geçelim arkadaşlar. P S V Eindhoven Midtjylland mücadelesi. P S V'yi e, Galatasaray maçından dolayı tanıyoruz arkadaşlar. Ya zaten tanıyoruz da özellikle son Galatasaray maçından dolayı iyi biliyoruz. Şöyle baktığımız zaman evinde oynadığı lige henüz daha başlamadı Hollanda Ligi. Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde oynadılar. Galatasaray'ı ilk olarak beş bir, daha sonra da iki bir mağlup ettiler. iki bir mağlup ettiği mücadelede çok fazla ben özür diliyorum arkadaşlar. iki bir mağlup ettiği mücadelede ben çok fazla açıkçası nasıl desem oynamak istediklerini düşünmedim. Hani öyle çok ilk maçtaki hırsları yoktu. Daha böyle rolantide kendilerini yormadan zaten turu geçtik kafasıyla oynadıklarını düşünüyorum. Ama ilk mücadelede gerçekten özellikle o kadar hızlı başladılar ki Galatasaray karşısında. Galatasaray'ı adeta kendi yarı sahasına gömdüler. Özellikle Zahavi olsun, Götze olsun, bunlar arkadaşlar ileride çok iyi iş yapabilen oyuncular ve kondisyonları yüksek olduğu için ve hızlı oyuncular oldukları için özellikle ilk başlarda maçın hemen başlamasıyla birlikte rakibin üstüne çok güçlü bir şekilde ilerliyorlar. Oranlara baktığımız zaman maçın çok ağır favorisi P S V bir on altı oran, dört kırk beraberlik ve yedi yirmide Midtjylland. Bu maçı mutlaka P S V evinde kazanacaktır arkadaşlar. Fakat ben oranı yükseltmek için Galatasaray maçından izlenimlerimden yola çıkarak özellikle ilk maç, ilk maçı baz alıyorum çünkü ikinci maçta beş birin rahatlığı vardı.
İlk maçtan yola çıkarak arkadaşlar ben P S V'nin yine rakibine karşı hızlı bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Direkt ilk yarıdan bastıracağını düşünüyorum. Özellikle Zahavi ile Götze çok iyi işler yapar ve Zahavi'nin gol bulabileceğini düşünüyorum. bir elli iki orandan ilk yarı bir seçeneğini değerlendiriyorum. Üçüncü kombinemizin ilk maçı P S V Midtjylland ilk yarı bir şeklinde. Gelelim son maçımıza. Üçüncü kombinemizin ikinci maçına Olympiakos Ludogorets mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman Yunanistan Ligi de başlamadı ama Yunanistan Ligi, özellikle Olympiakos güzel transferler yaptı. Son olarak Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın da ilgilendiği Galatasaray'dan tanıdığımız Onyekuru'yu kadrosuna kattı. Onun haricinde güzel transferler yaptılar. Ludogorets'e baktığımız zaman Ludogorets de gerçekten liginde güçlü bir takım. Liginde iyi işler yapabilen bir takım. Baktığımız zaman zaten son üç mücadelesinde C S K A Sofya'yı dört sıfır, Plovdiv'i üç bir ve C S K A bin dokuz yüz kırk sekizi üç sıfır yenmiş. Fakat Olympiakos da hem hücum anlamında etkili bir takım hem de defans anlamında etkili bir takım. Çok fazla gol yemeyen bir takım. Oranlara baktığımız zaman maçın favorisi Olympiakos bir elli üç, Olympiakos dört yirmi Ludogorets oranı var. Şöyle önümdeki notlara baktığım zaman en dikkat çekici aldığım not arkadaşlar Olympiakos'un savunması olmuş. Gerçekten katı bir savunma uyguluyorlar ve hücum yollarında etkililer. Ludogorets de hücum olarak güzel bir takım. Bu maç için de benim arkadaşlar tahminim zor bir maç. Maç sonucu sıfır bitebilir. Ben açıkçası bir bir gibi bir beraberlik bekliyorum. Yüksek oran denemek isteyen arkadaşlar ister bir bir skor ister maç sonucu sıfır deneyebilir. Ama ben kombinime bir altmış sekizden iki üç gol seçeneğini değerlendireceğim. Arkadaşlar üçüncü kombinimin de son maçı Olympiakos Ludogorets iki üç gol. Şimdi sizlere kombinlerimi söylüyorum arkadaşlar. İlk kombinimiz Malmö Rangers karşılıklı gol var. Genk Shakhtar karşılıklı gol var. İlk kombin bu şekilde. İkinci kombin Cluj Young Boys toplam gol iki üç. P S V Eindhoven Midtjylland yok özür diliyorum. Ee, bakıyorum hemen notlarıma nasıl almışım. Evet. Cluj Young Boys toplam gol iki üç. P S V ilk yarı bir yok hangisini aldım ya? Evet. Cluj Young Boys arkadaşlar iki üç gol. Kızıl Yıldız Şerif mücadelesi. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst şeklinde. İkinci kombinim. Üçüncü kombinim de P S V Eindhoven Midtjylland ilk yarı bir, Olympiakos Ludogorets toplam gol iki üç şeklinde arkadaşlar. Şimdi sizlere kombinlerimi kupon olarak gösteriyorum. Daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kombin olarak geldik. Şöyle kırk dört bin lira kasamız var. Güzel değerlendireceğiz bunu. Güzel şeyler yapacağız. Şöyle Şampiyonlar Ligi'ne girelim. İlk kombinimiz Malmö Rangers karşılıklı gol vardı. Hemen onu seçelim. Şöyle bir seksen altı karşılıklı gol var. Gerçekten güzel bir oran.
Bir de onun yanına Genk Shakhtar Donetsk karşı gol varı değerlendiriyorduk. bir yetmiş iki. Toplamda arkadaşlar üç on dokuz oranımız var. beş bin lira buna para basıyorum. on beş bin dokuz yüz elli lira para veriyor. Evet, bunu bastık arkadaşlar. İkinci kombinimize gelelim şimdi. İkinci kombinimiz neydi? Cluj Young Boys iki üç gol, Kızıl Yıldız maç sonucu bir ve bir buçuk üst. Şöyle Cluj Young Boys toplamlar diyoruz. Aa, sanırım gol var yüz on beşte buna açılmamış. O zaman arkadaşlar ana kombinde oynayacak arkadaşlar buna iki üç golü oynayabilir. Ben burada açılmadığı için karşılıklı golü değerlendireceğim. bir doksan iki oranı var. Ama siz iki üç gol oynayın arkadaşlar. Şöyle. Kızıl Yıldız Şerif. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü. İkinci kombinimiz bu şekilde. Buna da beş bin lira basıyorum. Bu da on beş bin lira veriyor. Üçüncü kombinimize geçelim şimdi arkadaşlar. Üçüncü kombinimizde P S V ilk yarı bir ve neydi? Olympiakos toplam gol iki üçtü. Umarım o da vardır. Şöyle P S V ilk yarı biri değerlendiriyoruz. İkincisini de Olympiakos. Umarım iki üç gol vardır arkadaşlar. Arkadaşlar burada da yok. Siz bunu yine iki üç gol oynayın. Ben burada hani bu siteden oynayan arkadaşlar için de şöyle yapacağım. En çok gol olacak olan yarı ikinci yarı olarak değerlendiriyorum. Bunu sırf kupon tamamlamak için yapıyorum arkadaşlar. Siz bu maça iki üç gol oynayın. Bunu söylüyorum sizlere. Şöyle bakalım. Şuna dört bin iki yüz dört lirayı basalım. Tam küsuratı kalsın. Bu da on. Şöyle bunu da basalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kombinlerimiz bu şekilde. Burada bazı olmayan seçeneklerden dolayı ben farklı oynadım. Ama siz bunlara ilk başta anlattığım gibi oynayın. Yani burada değişiklik gösterenler e, Cluj Young Boys'a iki üç gol dedim, onu oynayın. Yine e, Olympiakos Ludogorets mücadelesinde iki üç gol oynayın. Kombinlerimiz bu şekildeydi. Büyük vurgun yapacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Bu kuponları mutlaka değerlendirin. Her ince ayrıntısına kadar düşündüm. Bu sefer kazanacağız. Kendinize iyi bakın.